Herkese tekrar merhaba çocuklar. İkinci videomuzla devam ediyoruz. Şimdi alt küme kavramı için yeni bir video açmaya karar verdim. Bir de videoların çok uzun olmaması açısından. Şimdi alt kümeyi ben size bir örnek üzerinden anlatmak istiyorum. Şimdi alt kümenin mantığı şudur. Önce bir onu göstereyim size gösterim olarak. Şimdi aşağıda minnak bir küme var. B olsun. Yukarıda da kocaman bir küme var. A olsun. Biz bunu şöyle gösteriyoruz. B daha altta ya. Hani B küçüktür A'dan değil de şöyle. Küçüktür işareti değil de onun böyle daha yassı bir C halini düşünün. Böyle olabilir. Tamam mı? Mesela çocuklar harfleri değiştirerek gösterelim. Ha bu arada bunun okunuşunu yazalım. B alt küme A'dır. Yani B A'nın alt kümesidir. Veya A kapsar B diye de okuyabilirsiniz. A kapsar B. Çünkü A kapsar B'yi hatta şöyle gösterelim. Çocuklar hatta en baştan şöyle bir yazalım. Şimdi B A'nın daha altında ya. Bunun okunuşu şudur. B alt küme B alt küme A'dır. Bunu şöyle ters şekilde yazsam hani ağzı burada A'ya bakıyor ya ama değiştirsem yerlerini. Hani burada yine A'ya bakıyor ağzı, burada da bakın A'ya bakıyor. Bunun okunuşu da A kapsar B olacak. Bu şekilde de yazabilirsiniz, tamam mı? Şimdi mesela harflerini değiştirelim. Atıyorum ben buraya şöyle K dersem, tamam mı? Şuraya da M dersem, tamam çocuklar. Bakın A gördüğüm yere K yazıyorum. A gördüğüm yere K yazıyorum. B gördüğüm yere de M yazıyorum. Tamam mı? Değiştirdik örneği. O zaman burada M alt kümedir K olacak. Buraya geldiğimizde de K kapsar M olacak. Tamam mı çocuklar? Böyle de düşünebilirsiniz alt kümeyi. Şimdi bunu bir örnekle göstereyim size. Aslında bu şekilde yazdığımız zaman hiçbir şey anlaşılmadığını düşünüyorum. Örnek üzerinden göstereyim. Şimdi sınıf mevcudumuz olsun. Sınıf. Sınıf mevcudu. Atıyorum, uyduruyorum tamam mı çocuklar? Sınıf mevcudu 5 kişi olsun. Sınıfı A kümesiyle gösterelim. A kümesi eşittir. Sınıfımızda Ali var. Ela var. Can var. Efe var. Ve Berk var. Tamam mı? Sınıfımızda hatta bir tane daha kız olsun. Sınıfımızda bir de Ezgi var. Tamam mı? Ali, Ela, Can, Efe, Berk ve Ezgi var. Şimdi sınıfımızda gözlüklü kişiler, sınıfımızda da gözlüklü kişiler şunlar olsun. Atıyorum gözlüklüler. Ali, Ela, Can gözlüklü olsun. Tamam mı? Gözlüklüye de Ali, Ela, Can yazıyorum. Tamam mı? Şimdi çocuklar şöyle bir küme çizmek istersem ben. Bakın küçülttüm. Şimdi şu benim G kümem daha minnak değil mi? G'yi aşağıya çizeyim. Gözlüklü kümesi. Bu da sınıf mevcudu A.
Şimdi gözlüklü kümesine ben Ali, Ela, Can diyorsam o zaman gözlüklünün içerisine Ali, Ela, Can diye yazdım. Tamam mı? Sınıf mevcudu da 5 kişi ise, pardon 5 kişi değil artık 6 kişi. Sınıf mevcudu da şuranın tamamı ya çocuklar. Ali, Ela, Can'ı ben Ali, Ela, Can bunları yazdım. Geriye kim kaldı? Efe, Berk ve Ezgi. O zaman ben Efe'yi şöyle yazsam Efe. Berk'i de şöyle yazsam Efe, Berk. Ezgi'yi de şöyle yazsam. Bakın şimdi şuraya bakın. Gerçekten de çocuklar A kümesini şöyle incelediğimiz zaman A kümesinin içerisinde Efe, Berk, Ezgi, Ali, Ela ve Can var mı? Evet. Peki gözlüklüleri incelediğimiz zaman onun içerisinde de Ali, Ela, Can var mı? Evet. Yani bütün sınıf gözlükleri kapsıyor aslında. Mantıken de öyle değil mi? Bütün sınıf gözlüklerden daha çoktur. Ve gözlüklüler de bütün sınıfın alt kümesidir aslında. Mantık buradan geliyor çocuklar. Tamam mı? Bir tane daha örnek yapalım. Mesela atıyorum yine sınıfımızdaki öğrenciler A kümesi olsun. Daha küçük yapayım çocuklar. Mesela Ayşe, Fatma ve Elif. Bu bizim sınıf mevcudumuz. B kümesinde de atıyorum voleybol oynayan. Bunlardan hangisi voleybol oynuyor desin. Fatma voleybol oynasın. Tamam mı? Çocuklar B kümesini buraya çizdim. A kümesi bundan çok daha büyük bir küme. Şimdi bunu yerleştirelim. Fatma tabii ki B kümesinin içerisinde olacak. Fatma sınıfta da yok mu? Sınıfa da dahil Fatma. O yüzden buraya kim kaldı? Buraya da Ayşe yazmadıklarımı yazıyorum ve Elif kaldı. Yani A kümesini düşündüğüm zaman A'nın içinde Elif var, Ayşe var, Fatma var. B kümesinin içerisinde de bakın sadece Fatma var. Bunu gösterim olarak şöyle yapıyoruz çocuklar. Ya A kapsar B'yi, şöyle diyeyim, A kapsar B. Böyle yazabilirsiniz veya B altındadır A'nın. Yani B alt küme A'da diyebilirsiniz. Tamam mı? Ama genellikle alt küme olduğu için şu gösterim daha çok kullanılır. Tamam. Bunu bir de size sayılarla göstermek istiyorum. Şimdi çocuklar A kümesi şu olsun. Yine bu bir örnek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. B kümesi de şu olsun. Düşünelim. 2, 5. Süper. Şimdi B kümesini çizeceğim. B kümesi daha minnaktı. Minnak olan içeride oluyor. Tamam. Şimdi yerleştirelim. B kümesinde kim var? 2 ve 5. Nokta koydum. 2 nokta koydum. 5. Süper. A kümesinde kimler var? 1'den 6'ya kadar sayılar. Şu da A kümesi değil mi? Yani çocuklar aslında A kümesi şuranın içinin tamamıdır A kümesi. A kümesinde 2 ve 5'i yazdık. Şu ikisini yazdık. Yazmadığım kim var? 1 var, 3 var, 4 var ve 6 var. Yazmadıklarımı da yazdım. Şimdi bunu gösterelim. B altındadır A'nın, değil mi? O zaman B alt küme A diye gösterebiliriz.
Zaten en sık kullanılan gösterim budur. Veya A kapsar B'yi. A kapsar B'yi. Çocuklar bu ne alaka? Yani niye böyle kapsar alt küme falan filan diyoruz? Onu bir de size mantığını söyleyeyim. Şu mantıkta aslında. Şimdi çocuklar küçüktür büyüktür işaretlerini biliyorsunuz ya siz. Şimdi şu 2 bölü 5 şunun 1, 2, 3, 4, 5, 6 olduğunu düşünün. Şimdi 2 bölü 5 dediğim şey, bakın B kümesini yazdım. A dediğim şey de 1, 2, 3, 4, 5, 6 değil mi? Bakın çocuklar gerçekten 2 bölü 5 dediğim 1, 2, 3, 4, 5, 6'dan daha küçük bir şey değil midir? Onun altındadır yani. Çünkü 2 ve 5 olarak bu olaya bakarsak 2 buradadır, 5 buradadır. Gerçekten 2 ve 5 bu kümenin daha altında bir kümedir. Tamam mı? Bence şu an süper anladınız. Şimdi alt kümenin özelliklerinden yola çıkalım. Şimdi bu özellikleri de çocuklar size şöyle anlatacağım. Alt kümenin özellikleri var. Şimdi öncelikle birinci özelliğimiz alt kümenin özellikleri. Birinci özellik der ki boş küme her kümenin alt kümesidir. Ne demek bu? Şimdi bir dakika. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Şimdi özelliklere geldiğimde şöyle diyeyim. Şimdi bir A kümesi örnek üzerinden yine anlatayım. A kümesi 1, 2, 3 olsun. Tamam mı? Şimdi birinci özellik şu. Özellik 1. Boş küme. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Ne demek? Boş küme her kümenin alt kümesi. Yani çocuklar bu A kümesi 1, 2, 3 ya, o yüzden boş küme altındadır A'nın. Tamam mı? Bu bir özellik. Boş küme her zaman A'nın altında olacak. Tamam mı? Bunu unutmayın. Birazdan size hatırlatacağım. İkinci en önemli özelliğimiz de her küme kendisinin alt kümesidir. Her küme kendisinin alt kümesidir. Tamam mı? Bu ne demek? Yani A kümesi A kümesinin alt kümesidir. Bunu da aklınızda tutun çocuklar. Bu iki özelliği her daim alt küme konusunda kullanacağız. Şimdi bir başka özellik, bunlarla alakası olmayan ama müfredatta olması gereken ve bizim size öğrettiğimiz özellikleri söyleyeyim. Üçüncü özelliğimiz şu çocuklar, bakın A B'nin altındaysa ve B de A'nın altındaysa, alt kümesi ise buradan şöyle bir özellik çıkıyor. Böyle ise, tamam mı? Yani biri diğerinin altında, biri diğerinin altındaysa A ile B birbirine eşit kümelerdir. Bu da bir özellik. Bunu da öğrenin. Dördüncü özelliğimize gelelim. Bunu biz üniversitede geçişme özelliği diye görüyorduk. Çocuklar A B'nin altındaysa ve B de C'nin altındaysa Böyle ise bunu şöyle düşünebilirsiniz. Ben hep böyle aklımda tutuyorum. Sanki şu B'ler birbirini götürüyor gibi düşünebilirsiniz. O halde A da C'nin altındadır. Bu da bir özellik. Bu arada şunlar alt küme işareti, tamam mı? C harfi değil. Şunlar çocuklar alt küme işareti, tamam mı? Onları unutmuyoruz. Şimdi bir de başka bir kuralımız var. Yine en önemli kural bu aslında burada. Onu da şöyle maviyle yazayım. En önemli kural 5. özelliğimiz SA eşittir N olmak üzere. Yani A'nın eleman sayısı N. Yani atıyorum burada A kaç elemanlı? 3 elemanlı. O zaman N'in burada 3. Böyle olmak üzere A kümesinin alt küme sayısı nedir biliyor musunuz çocuklar? Alt küme sayısı 2 üzeri n'dir. 2 üzeri n. 2 üzeri n'dir. Hatta şu yukarıda verdiğim örnek var ya 1, 2, 3. Onun üzerinden yapalım çocuklar. Şimdi şu yukarıdaki örneği getiriyorum. Burada yapalım. Bunun alt küme sayısını bulalım yani. Alt küme sayısı. Çocuklar bu kaç elemanlı bir küme? SA'sı burada kaç? 1, 2, 3. 3 elemanlı. O yüzden 2 üzeri 3 diyorum. Hani formülüm 2 üzeri n ya. O yüzden 2 üzeri 3 diyorum. O da 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4. 4 kere 2 nedir? 8'dir. Çocuklar şimdi bunu bir sürü örnek olacak şekilde alt alta yapalım. Şimdi alt küme sayılarını bulalım diyelim. Alt küme sayılarını bulalım. Çocuklar şimdi örnek olsun. Şimdi A kümesi atıyorum. 1, 2, 3. Bu örneği bir daha çözelim. B kümemiz mesela A, B, C, D olsun. C kümemizde şöyle yıldız, şöyle kare, üçgen, yuvarlak, şöyle yapamadık. Şöyle çiçek şeklinde olsun. Sonra kalpli şekilde olsun. Bu da böyle bir örnek. Tamam. Bunların şimdi alt küme sayılarını bulacağız. Şimdi çocuklar formülüm neydi? 2 üzeri n'di alt küme sayısı formülü. Onu hemen şuraya yazalım. 2 üzeri n'di unutmamak için. Şimdi buna bakıyoruz. SA kaç elemanlı? SA burada 3 elemanlı. Buraya baktığımda SB kaç elemanlı? 1, 2, 3, 4 elemanlı. Buraya baktığımda SC kaç elemanlı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 elemanlı. Şimdi burada alt küme sayılarını bulacağız. Şimdi çocuklar alt küme sayısı 2 üzeri n ya. Burada 2 üzeri 3 demektir. Şu 3 sayısını yazıyorum. O yüzden o da 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4. 4 kere 2 nedir cevabım? 8. Buraya geldiğimde 2 üzeri n 2 üzeri 4 demektir. O da 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 4 kere 4 de 16'dır. Bu da tamam. Buraya geldiğimde 2 üzeri n, o da 2 üzeri 6 demektir. O da 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'dir. 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 4 kere 4 16, 16 kere 4 de bunun cevabı da 64'tür çocuklar. Şimdi alt küme özellikleriyle ilgili bir de size şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Peki çocuklar mesela şunu hiç düşündünüz mü? Hocam alt kümesi 8 taneymiş de. Ne bu 8 tane? Veya alt kümesi 16 tane. Neymiş bu 16 tane? Veya 64. Kimler bu 64 tane olan kümeler kimler? Çocuklar şimdi 64 ve 16 tane incelemek uzun sürebilir ama ben şu 8 taneyle ve daha küçük bir şeyi incelemek istiyorum. Şimdi öncelikle yeni bir örneğimiz olsun. A kümesi şöyle olsun çocuklar. A ve B olsun, tamam mı? Şimdi önce bir bunun alt kümesini bulalım. Alt küme sayısını bulalım. Bunun alt küme sayısı nasıl bulunur? Bunun alt küme sayısı formülüm 2 üzeri n'di. Şimdi buraya geldiğimde bu SA kümesi değil mi? Bunun eleman sayısı kaç? 2. O zaman 2 üzeri 2'den 2 üzeri 2 mesela nasıl yazıyoruz? 2 çarpı 2'den 4'tür. Bunun demek ki 4 tane alt küme sayısı var. Şimdi çocuklar alt kümesi demek ki 4 tane olacak. Şöyle yapıyoruz onu. Şimdi çocuklar birinci şöyledir aslında. Şimdi birinci alt kümesi boş küme. Çünkü boş küme vardı ya, şöyle bir şey vardı demin yazdım ve yıldızladım. Boş küme altındadır A'nın veya A altındadır A'nın. Hatırladınız mı? Bunlar bunun alt kümesidir. Evet, bunlar bunun alt kümesidir. Çocuklar şimdi şöyle başlıyoruz. Ben hep aklımda böyle tutmuştum. Küçükken de böyle ezberletmişti öğretmenim bana. Şimdi birinci olarak şimdi 4 tane yazacağım ya. İlk numaralı boş küme zaten. 0 gibi düşünebilirsiniz. Sonra bunun tek başına elemanı olan A'dır. Tamam mı? Bu ikinci. Üçüncü olarak bunun tek başına elemanı olarak B'dir. Dördüncü olarak da bunun aynısıdır çocuklar. Bakın zaten A'dır diğeri de diyor. Yani şu boş küme, şu da A virgül B diyoruz. Bu da mesela A'nın aynısı. Fark ettiniz mi? Yani boş küme ve A var. Ortayı siz dolduruyorsunuz. Yani boş kümeyle başlıyorsunuz. Verilen kümenin tamamıyla bitiriyorsunuz. Ortayı da siz dolduruyorsunuz. 4 tane. Hatta bakın şöyle tekrar yapalım. Şimdi kural gereği neydi? Boş küme var bunun altında. Bir de A'nın kendisi var. Şimdi o zaman tek elemanlı A diyebiliriz. Bir daha tek elemanlı B diyebiliriz. A kümesi dediğimde zaten A virgül B'dir. 1, 2, 3, 4 tane. Bakın şu 4 taneyi bulmuş olduk. Şimdi yeni bir örnek yapalım. A kümesine bu sefer A kümesi AB olmasın da deminki örnek var ya 1, 2, 3. Hani S, A dediğim 3'tür demiştik. Sonra alt küme sayısı da 2 üzeri n'den 2 üzeri 3'ten demin 8 bulmuştuk ya. Onu bulalım bakalım. 8 tane kim? Çocuklar bir boş küme var. Tamam mı? Bir de tek elemanlı şöyle 1 olacak. Şöyle 2 olacak. Şöyle 3 olacak. Bunlar tamam. Şimdi çift elemanlılara geçiyoruz. 1,2 olabilir. 1,3 olabilir. 1,1'i kabul etmiyoruz çocuklar. Aynı şey yan yana yazılmaz ya. Sonra bakın 2'ye geçtik. 2,1 diyeceğim ama bakın şununla şu aynı şeydir çocuklar. O yüzden 2,1 demiyorum. 2,2 de olamaz. O yüzden 2,3'e geçtim. 3,1 diyemem, bu var. 3,2 diyemem, bu var. 3,3'ü zaten diyemiyorum. İkişer elemanlıları da yazdım. Bakın şunlar tek elemanlı, şunlar ikişer elemanlı. 3 elemanlı da kim var? 1, 2, 3. Bakın 8 tane oldu mu? Sayalım. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördünüz mü? Bakın şöyle gruplarsak mantığı nedir? Şimdi şöyle bir formül vardı değil mi? Boş küme A'nın altındadır. Bakın boş kümeyi yazdım. A da A'nın altındadır. Bakın bir de kendisi aynen var. Kümenin kendisi değil mi? O da var. Araları dolduruyoruz. Tek elemanlılar, ikili elemanlılar, üçlü elemanlı olsaydı onu da yazacaktık. Şu 16 taneli var ya, ben bir de onu çözesim geldi. Şu an çözmeyecektim uzun diye ama daha iyi anlamanız için onu da çözmek istiyorum. 16 taneli şöyle yapalım. A, B, C, D olsun. Hatta A, B, C, D'li değil de şöyle yapalım. Değişik olsun. X, Y, Z, T. 4 elemanlı. Şimdi çocuklar zaten SA dediğim 4 elemanlıdır. Dolayısıyla 2 üzeri n'den 2 üzeri 4'ten 16 gelir. Demin bunu bulmuştuk. Bakalım 16 tane ne? Çocuklar şimdi bir kere kesinlikle boş küme var. Bir de tek elemanlı X'im var. Tek elemanlı Y var. Tek elemanlı Z var. Tek elemanlı T var. Zaten şu an 5 tane oldu. Şimdi ikiliye bakıyorum. X, Y olabilir. X, Z olabilir. X, T olabilir. Y'ye geçtiğimde çocuklar bakın X'i hem bununla hem bununla hem bununla yaptım. Bu bitti. Tamam. Sonra Y'ye geliyorum. Y'yi X ile yapacağım ama şu var. O yüzden ondan vazgeçtim. Y'yi Z ile yapıyorum. Y, Z var. Y, T var. Ben bunu hep şöyle aklımda tutmuştum. Kendinden öncekine dönmeyeceksin. Hep kendinden sonrakilere bakacaksın. Bakın Z, X'e bakamam burada var. Z, Y'ye bakamam burada var. Ama buna gerek yok çocuklar. Hep kendinden sonrakine bakacaksın. Hani hayatta da böyle hep ileriye bakacaksın ya. Mesela X için 1, 2, 3 durum inceledim. Y için 1, 2 durum inceledim. Z için aslında 1 durum inceleyeceğim. Z, T. Bu da tamam.
Bu da tamam. Devam ediyorum çocuklar. Üçlüye geçtim şimdi. X, Y, Z var. Sonra X, Y, T var. X'ler bitti. Diğeri Y'ye geçtim. Y, Z, T var. Bence bu kadar çocuklar. Başka bir durum yok. Diğeri de bakalım X, Y, Z, T. Bazen böyle emin olamıyorum. Duruyorum ama sayınca çıkıyor. Bakalım. Şimdi bir tane boş küme var zaten. O Allah'ın emri. Boş küme. Kuraldan geliyor ya. Bir de kendisi var. Okey. Sayalım şimdi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bakalım birini mi unuttuk? Bir dakika. Tekrar sayalım çocuklar. Şöyle. Bakın silelim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Demek ki bir tane unutmuşuz. Bakalım nasıl bulacağız. Evet, düşününce buldum çocuklar. Şu durum yok. X, Z, T. Aynen şu durum yok. Tamam mı? X, Z, T'li olanı yazmayı unutmuşum. Düşününce buldum. Bakın X, Y, Z var. X, Y, T var. X, Z, T var. Y, Z, T var. Aslında 16 tane oradan geliyor. Tamam. Bu videoda 20 dakika oldu çocuklar. Ondan sonra böyle faktöriyelli bir kısım var. Onları da işleyelim. Sonra problemlerimizle vesaire devam ederiz. Bence bu videoyu burada bitireyim. Devamında çünkü biraz böyle formüllü bir konu var. Ona geçeceğim. Hem videoda çok uzun olmasın. Diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın.